Merhaba herkese, ben Elif Altay. Sizlerle yaşadığım ameliyat süreci deneyimimi paylaşmak istedim. Çünkü bence hassas ve önemli bir konu ve size belki ilham olabilir, faydalı olabilir. Şişkinlik ve ağrı şikayetiyle karnımda doktora gittim ve sağ yumurtalığımın orada bir kist tespit edildi. Ve büyük bir kist bu arada, 20 santim ve kistin boyutu itibariyle, konumu itibariyle yumurtalığımın da alınabileceği söylendi. Araştırmalarım sonucunda Profesör Doktor Alparslan Baksu'ya ulaştım ve hem beni muayene etti hem testlerime baktı ve sağ yumurtalığımı almaya gerek olmadığını belirtti ve sezaryen kesisiyle gerçekleştirilen ameliyat sonrasında gayet iyiyim. Kistim sorunsuz bir şekilde alındı, temizlendi ve yumurtalığım da benimle alınmadı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla kendisine güvenebilirsiniz. Hem muayene sürecinde hem ameliyat öncesi, ameliyat sonrası süreçte her zaman beni detaylıca bilgilendirdi ve içimi rahatlattı. Bugün de hastaneden çıkıyorum. Teşekkür ederim.